Nepal'den herkese günaydın arkadaşlar. Ne yapıyoruz bugün? Enerjimiz, keyfimiz yerinde. Bugün Monkey Temple'a gidiyoruz. Abi nedir bunun olayı? Vallahi maymun tapınağıymış. Tapınakta ya bir tapınak, ismi Maymun Tapınağı. Tapınakta çok fazla maymun olduğundan dolayı tabii ki de oranın adını demişler Maymun Tapınağı koyalım. Şimdi bakalım maymunlar ama zararsız, yani Hindistan'daki gibi ısırma, atlama, matlama, telefon alma falan yok. Sıkıntı yok dediler. Bir gidelim ziyaret edelim bakalım Maymun Tapınağı nasılmış. Katmandu, Nepal'de görelim. Ablamız bize lafın yapıyor. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Bro, can you explain what is this bro? Namaste dedi. Ha?
Spicy?
Spicy?
You eat I
Yes, yes. Spicy, normal spicy, no problem.
normal spicy. Yes.
Normal spicy, yeah.
Not I don't know.
Bro, what is this?
I am also first time having.
You also don't know? Okay. Spicy, little spicy. Normal, normal, normal. Ha? Vallahi ne kattın ablayım ona be. Oo, tamam.
Sauce, chili sauce.
Tamam, good, good.
Yes.
It's called laughing.
Name is Lafin.
Laughing means smiling. Yeah, laughing.
Oo, ablama bak ya.
After eating this, you will be laughing. <laughs>
<laughs> Okay.
Tapınakta tandır yapın demişsin, herkes sana gülmüştü.
Bak kardeşim de burada güzelce suyunu içiyor. Burada böyle abi.
You are coming from college? School?
Aa, abla ne kattın ona ya.
College.
Bakın bir de kardeşimiz de burada aynı şekilde suyunu içiyor. Bardak mardak yok burada abi böyle. Sıkıntı yok, adettir. Ama ağızlarını değdirmiyorlar yani her yerde. Sistem böyle. Ablam yani enteresan bir şey yaptı bize. Ne yiyeceğiz hiçbir bilgim yok.
You know, like
Yes, yes, very good, very good. Bildiğim tek şey şu an burada koyduğu fıstık arkadaşlar. Ama burnuma hiç iyi kokular gelmiyor. Bro, what is this bro?
I don't know. Masala?
yes. Spicy, no spicy.
Okay. Bro, I also don't know. Like first time.
Okay, okay, okay. Burnumu
Only one plate.
Bhujia?
Yes.
Oh, aloo bhujia. Aloo bhujia.
Alo bhujia, good, good, alo bhujia, good.
Okay, chicken bhujia.
Bir tabağı 70 rupiymiş. 70 rupide 20 lira falan yapıyor. Ya bitiremeyiz hepsini gibi duruyor ama bakalım, göreceğiz. Bir de bunu biliyorum. Bu da dereotu galiba. Aman ablam, yine döktüm bir şeyler. Dhanyavad. Yani bakacağız dostlar. İnanın ilk defa yiyorum. Bu adam Hindistan'da, bu adam da ilk defa yiyor. Like this.
Yes.
Yeah, I try it.
How's it? How is it? No? So so.
No, I like it. This is pasta, you know, pasta.
No pasta, bro. It is like pasta.
No, it's pasta.
It is laughing.
Okay. This one bro. Just this one pasta.
So it is also made by flour.
Raw pasta. You know, raw. It is raw.
I'll try.
Okay, you try.
Soup also.
What is this? Ah, soup. Ah, sos verdi burada. Çin usulü. Sosa batır ye diyor. You like it? Yeah.
It is besan. Besan ka hai ye? Hmm?
Namaste.
Besan ka hai? This is made by besan, you know, flour.
Flour.
Yellow flour.
Ah.
Chickpea flour.
Okay. Evet arkadaşlar, Monkey Temple'a geldik. Burası Maymunlar Tapınağı. Burada birçok maymun göreceğiz.
Take it very tightly.
Evet, şimdi anladık bayağı maymun tapınağına geldiğimizi. Biz nereye geldik arkadaş ya?
No problem.
Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz merdivenleri tırmanacağız. Bu tapınağa çıkabilmek için. Yolda zaten envai çeşit maymun var. Küçüğü, büyüğü, kedisi, köpeği. Yani bir şey falan yemek mümkün değil. Aşağıda bir kokonat falan yiyelim dedik. Hindistan cevizi falan. Direkt atladılar üstümüze, attık hemen. Evet arkadaşlar, tırmanmaya devam ediyoruz. 300'den fazla merdiven var. Maymun tapınağına gidiyoruz. Etrafta bir sürü maymun var. Bayağı da kalabalık. Turistler olsun, yerel halk olsun gelip burayı ziyaret ediyor. Biraz da bu tapınak hakkında bilgi verelim arkadaşlar. Bu tapınak 2000-2500 yıllık bir tarihe dayanan bir tapınak. Hindular ve Budistler için çok önemli bir simgedir bu tapınak. Ayrıca bu tapınak UNESCO Dünya Mirası tarafından da korunan bir yerdir. Buraya çıkabilmek için yaklaşık 300 ile 400 arası merdiven çıkmanız gerekiyor. Şimdi bir tane ticket almamız için güvenlik bizi durdurdu. 200 rupi verdim buraya. Bir tane bilet aldım. Ve dostlarım, burada lotus çiçeğinin bir simgesi var. Bunların şimdi biz buraya maymun tapınağı diyoruz ama tabii insanlar buraya Nepal dilinde başka bir şey söylüyorlar. Söyledikleri şeyin Nepalce'de anlamı da lotus çiçeğini andırıyormuş. Onun manası da yeniden doğan, kendiliğinden doğan anlamı katıyormuş. Yani Nepal dilinde bu tapınağın böyle de bir ismi var.
Ya işte öyle fazla atlarsan boğarlar adamı Sabri.
Is recorded?
<laughs>
Yeah. <laughs> Is recorded?
Yeah, I recorded.
Okay.
Ah, yine ne kadar Ah.
He will attack, bro.
What is the meaning of this, bro? Because everybody doing like this, you know?
I think like they do.
Explain us, bro.
I also don't know, bro.
Wait, please. Yeah.
<laughs> I okay.
Namaste.
Excuse me.
Hello.
What is this for?
It's actually a prayer wheel.
Prayer wheel.
Prayer wheel for the Buddha, for the
Prayer wheel.
For Buddha, you pray for the
Buddhist. Buddhist, yeah, pray for it. It's like say about it.
Slogan, slogan.
Om Mani Padme Hum.
Okay.
It's mean about enlightenment, about, they pray for like enlightenment.
Okay. So when we do like this, our dream come true.
Something like that. It's like for pray for good luck, for good
Something like that. Okay.
good
fortune.
Good luck.
energy coming to you.
Yes,
Yeah, good luck,
Good luck, best.
something like that.
good luck. Yeah, okay.
Yeah. Okay. Thank you
Yeah, something like that.
Thank you,
so much.
You're
Thank you.
thank you, thank you.
welcome.
Where are you from?
Thailand.
Thailand.
Thailand. Oh,
Yeah.
Yes, for we are Buddhists.
okay.
Yeah. Okay.
Okay, yeah.
Thank you.
Thank you, thank you.
Namaste. Namaste, Didi. Namaste. Namaste, brother. Jai Nepal.
If I do like this, my dream will come true. Maybe one day.
I hope, bro.
Yeah. Well, I hope I will find my girl somewhere.
Yeah, it's <laughs> yeah.
Siparişimizi verdik. Bekliyoruz arkadaşlar restoranda. Televizyonda Hint draması var. Hint draması izliyoruz biraz. Ablam burada yemek yiyor. Namaste dedi.
ये बताओ, पैसे मिले?
Namaste.
पैसे उससे?
Biraz da göstereyim size etrafı. Şu arkayı falan göstereyim kardeşim müsaade ederse. Bakın burada yemekleri falan pişiriyorlar. Şurada lavabo falan var. Tuvalet burada. Burası bir restoran arkadaşlar. Restorantın işte tuvaleti. Arka bölümünde yemeklerin hazırlandığı yerler. Burada yine başka bir hazırlıklar oluyor. Namaste. Burada abimiz ekmek yapıyor bize. Burada ben söyledim iki tane. Bunun tanesi 50 rupi arkadaşlar. Et bu. 50 rupiyi böl 3'e 15-16 lira yapar. Yani şunu zaten 15-16 liraya nasıl yeriz? Türkiye'de imkansız. Her gün iki tane var bende bundan yiyorum. Hatta 3'e çıkarmam lazım. Bulmuşken ucuza yiyelim. Türkiye'de fiyatlar pahalı. Et met nerede yiyeceğim böyle? Sokaklarda böyle dostlarım. Namaste bayağı.